Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere farklı bir manzaradan sesleniyorum. Şu an Bandırma Levent Mahallesi'ndeyiz. Sol tarafımız Bandırma. Karşıda Kapıdağ Yarımadası ve dağlar. Dağların tepesinde karlar hala duruyor. Karşımızda da deniz, Marmara Denizi. Biraz daha bu hafta 15 tatile girmemizden dolayı doğayla iç içeyiz. Karşımızda köpekler. Şöyle güzel bir manzara var. Temiz hava var. İstanbul'un o havasından biraz uzaklaşmış olduk. Tabii Covid'den de uzaklaşmış olduk. Bir süreliğine buradayız. Tabii burada balıklarımızı da taşıdık. Büyük balıklarımı İstanbul'da bıraktım. Ancak yavru balıkları yanımda getirdim. Şimdi onları da size nasıl getirdiğimi göstereceğim. Şimdi yavru balıklarımızı getirdim arkadaşlar. Burada daha önce videolarımı izleyenler bilecektir. 3 dönem halinde olan yavrular var. İlk dönem olanlar 2 ay geçti. İkinci olanlar işte 1 ayı geçtiler. Üçüncü olanlar da işte 6-7 günlük oldular. Bir hafta olacaklar neredeyse. Bunları İstanbul'dan buraya nasıl getirdik? Su şişesine koydum. 5 litrelik bir bidona. Dünden beri burada bir akşam beklettim bunları. Yeni bir su koydum. Yeni akvaryum alacağım bunları. Bu eski suyu karıştırmayacağım oraya. Aktarma yapıyorum. Önce şu kaba koydum. Ardından da alıştırma olarak buraya alacağım. 3 tanesini aldım. Şu an için bir sorun gözükmüyor arkadaşlar. Daha sonra da onları yine kendi akvaryumlarına koyacağım. Ama suyu yeniledim ve daha berrak, daha temiz bir su oldu. Çok fazla suyu bekletme şansım olmadı ama umarım herhangi bir sorun yaşamam. Şimdi bunları yeni akvaryuma geçireceğim ve yeni akvaryumdan manzaraları size aktaracağım arkadaşlar. Ama şöyle bir yavrularımızı görün. En büyükler şu an 2 ayı aşkın bir süredir büyütüyoruz. Biraz yavaş oldu büyümeleri çünkü yavruluğun içindeler. İkinci gruplar onlara yaklaştı aşağı yukarı ve en küçük olanlar da şu gördüklerinizde 3. postada olanlar. Bunlar da şu an 6 günlük oldular arkadaşlar. Bakalım son birkaç günde onların da büyümesi hızlandı. Yavaş yavaş büyüyecekler. Tabi elmas salyangozunu getirdim. Bir de çöpçü balığını da getirdim yine. Bu akvaryuma ekleyeceğim. Bakalım en son bunları da akvaryuma aldıktan sonra size son olarak manzarayı göstereceğim arkadaşlar. Şu 3 tane alıştırma suyunu aldım. Şu an bir sorun gözükmüyor.
Bunları İstanbul'a bırakmak istemedim. Diğer akvaryumu, büyük akvaryumu komşumuz birkaç gün idare edecek. Onlara yem atacak sabah akşam. Ben bunları getirdim. Bunların biraz daha bakımı zahmetli. Günde 3-5 defa yem atabiliyorum bunlara. Artemia veriyorum. Onların hazırlanması biraz daha işte teferruatlı iş olduğu için bunları ben kendi yanımda getirmek istedim. Son manzarayı göstereceğim size arkadaşlar. Balıklarımı bu alıştırma suyunu aldım arkadaşlar. Gayet iyi duruyorlar. Şu an sorun yok gibi. Çöpçü balığım da burada. Şu an toplam 33 tane yavrumuz var burada. En büyükleri, orta boylar ve en küçükleri görüyorsunuz. Bu şekilde 33 tane yavru var bu akvaryumda ya da bu suda. Şimdi burada da size nereye gitti? Heh. Şu salyangozu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz geçenlerde yeni almıştım. Ama size gösterme şansım olmadı burada, yani fırsatım olmadı diyeyim. Bunlarla birlikte aldığım iki tane albino çöpçü vardı. İkisi de öldü. Bir tane mor transgenetik tetra vardı. O da öldü. Beyaz olan kaldı. Beyaz tetra yaşıyor. Ama diğerleri öldü. Ve sanırım onda kuyruk erimesi gibi bir hastalık oldu. Çünkü yüzgeçleri, kuyrukları böyle parçalanmıştı. Hemen bütün akvaryumdaki balıkları ayrı bir kaba aldım. Metilen mavisi falan yaptım onlara. Onlarda bir sıkıntı yaşamadık şu an. Ama şunu göstermek istedim. Bu küçük olan salyangozdu. Bunu yavru balıkların yanına aldım. Bu devamlı burada artemia yedi ve bol bol yem attığım için yavru balıklara. Şu görüyorsunuz kabuğunda iki farklı renk var. Ucu daha sarı, arkaya doğru gittikçe biraz daha turuncu ve koyulaşıyor rengi. Sanırım bu bana geldikten sonra oluşan yeni kabuğu ve büyüdü bu arkadaşlar bu. Görüyorsunuz artık şu antenleri, öndeki antenleri epeyce bir uzun ve rahat rahat gezinebiliyor. Akvaryumda da aynen bu şekildeydi. Ama diğer akvaryumdaki bu kadar rahat değil arkadaşlar. Orada çünkü Japonlar var. Japonlar devamlı saldırıyorlar. Antenleri yemiş bile olabilirler. Çünkü bu kadar açıldığını görmedim bu antenlerinin. O daha sıkıntılı bir durumda. Bilmiyorum, inşallah herhangi bir şey olmaz ona. Ama bunu görüyorsunuz, böyle dolaşıyor burada. Ve tahmin ettiğimden hızlı da gidiyorlar aslında. Akvaryum içinde dolaşıyor. Bunu da size bu arada göstermek istedim. Rahat bir şekilde hareket ediyor. Salyangoz almak isteyen arkadaşlara da duyurulur. Bu arada 19 tane yeni yavrumuz olmuştu geçen hafta. Bunu ben size göstermemiştim. Mesela bir tanesinin öldüğünü gördüm.
20 taneydi yani, bir tanesi öldü. Ve akvaryum içinde sanırım bu hemen onu yedi. Bu şekilde söyleyebilirim. Balıklarımızı akvaryuma taşıdım arkadaşlar. Şu an için herhangi bir sorun gözükmüyor. Suyu komple değişti. İstanbul'dan getirdiğim ve daha önce kaldıkları su yeşil ve kokulu bir suydu biraz. Şu an tamamen değişmiş bir su var. Bu suyu da İstanbul'da dinlendirerek getirdim. Biraz da burada üzerine ekleme yaptım. Bir miktar bakteri kültürü attım. Bir gün bile beklemedi aslında su. Boş olarak çalıştırdım. Ve şu anda balıklarımız içinde gayet normal gözüküyorlar. Herhangi bir sorun yok. 33 tane yavrum var arkadaşlar. 3 postada olan yavrular. Şu an herhangi bir sorun gözükmüyor gördüğünüz gibi. Yeni doğan yavrular da yavrulukta tutmadım onları hiç arkadaşlar. Direkt serbest olarak bu akvaryumun içinde kaldılar. O yüzden gelişimleri diğer iki postada olan balıklara göre çok daha hızlı diye düşünüyorum. Ki bugün 6. gün olmasına rağmen, yani doğumlarının üzerinden 6 gün geçmesine rağmen şu an oldukça iyi bir gelişim sergilediler. Bir tane kaybım oldu sadece bunlardan. O 20 taneydi. Bir tane kaybım var. Şu an 19 tane yeni yavru var arkadaşlar. Diğer iki grupta da 14 yavru vardı ve 33 yavruyla akvaryumda hayat devam ediyor arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.